Önce başlat. Önce resmi direkt buraya alıyoruz. Ondan CTRL Shift V diyoruz. Program kısmına geçiyoruz. Yeni takım yolu oluşturuyor. Örnek veriyorum. Burada kaç yazıyor? 1542. 1542'li kodu. Bunun kodu oymuş. 1542. Tire 1 diyoruz. Enter. Kalınlığını ölçüyorsun. Kalınlığı kaçsa buraya onu yazıyorsun. 33 ise 34 yapıyorsun. Bir üstünü yazıyorsun ki değmesin diye, patlatmasın diye. XY giriş geometrileri diyor. Keseceğin yerleri seçiyorsun. Bunu, bunu, bunu. Ondan sonra enter. Giriş hareketleri. Nereden girin diyor. Buradan gir. Buradan gir, böyle kesmeye başla diyorsun. Yani bunun da aynı şekilde. Bunun da aynı şekilde. Ondan sonra buna da enter diyorsun. İşlemler diyorsun. Sihirbaz var. İşlem sihirbazı. Burada NRP var. Bu kaç kesim yapacağımızı söylüyor. 3 kesim yapmak istiyorum ben. Burada telin cinsini soruyor sende. AC Plus. Telin kalınlığı 0.25. Zaten burada da çıkıyor. İlerle. İlerle. Şurada köprü verim mi diyor. Keseceği zaman durma payı veriyorsun. 2 milim. İlerle. İlerle. Program hazırlanıyor. Şu an program hazır. Simülasyonuna başlayalım. Geldi, kesti, durdu burada. Şurada durdu. 2 milim kala durdu. Şimdi şu an bize diyor ki parçayı koparacağım diyor. Benden komut istiyor. Tezgahta da öyle. Komutu verdim, parçayı koparttı. Ortada duruyor. Bana diyor ki parçayı al oradan diyor. Parçayı al, iki tane finish posasını atın diyor. Parçayı aldıktan sonra finish posalarını atıyor. Attım mı öteki parça. Aynı şekilde burada da yapıyor 2 milim kala. Benden komut bekliyor. Cycle ver de orayı da kopartın diyor. Cycle diyorum, oraya kopartıyor. Sonra bana diyor parçayı oradan al. Parçayı oradan aldıktan sonra yine finish posasını veriyorum. Burada da yine aynı şekilde. Burada yine aynı şekilde. Böyle bu kadar.